Şimdi izleyeceğimiz yola bakacak olursak ilk olarak kimya bir dediğimiz, yani simyadan kimyaya geçiş dediğimiz temel kavramlar mevzusu var. Beraber bakalım. Evet, ilk olarak kimya bilimi dediğimiz yer var. Sonra madde ile ilgili konular işleyeceğiz. Kütlesi nedir? Yani sevgili gençlik, olay aslında birim hacmin kütlesi. Bizim için ne olarak geçiyor? Öz kütle olarak geçiyor. Yani arttık artıyor diyebiliriz sevgili gençlik. Evet, ara vaktimiz geldi mi? Ben hiç bakmıyorum saate ama eğer öyle bir şey varsa ara verelim. Ondan sonra devam edelim. Bu şekilde.
Geldi hocam, tam bir saat oldu şu anda.
Tamam. Tamamdır. O zaman hemen bir on dakika molamızı verelim. Ondan sonra devam edelim. Tamam.
Canlar, e, şimdi canlıların ortak özellikleri gelmiyor ama biz hangi ünite başlıklarını inceleyeceğiz? Kısaca bir bilgi vereyim ben size. Şimdi ilk ünitemiz bizim canlıların ortak özellikleriyle başlayacağım ama buradan soru gelmez. Canlıların ortak özelliği. Bunu biyolojiye giriş gibi düşünün. İkincisi su molekülleri arasında hidrojen bağları kurulur. Ve arkadaşlar buradan oluşan kuvvetin ismine yüzey gerilim kuvveti diyeceğiz. Hücrenin içerisine almış olacağız. Bunların üçü de izomer, üçü de monomer, zardan sindirilmeden geçebilir. Sıkıntı var mı?
Evet, şimdi arkadaşlar yani şöyle bir şey var. Ben hani net olarak e, farkındayım yani zor olduğunu. Şöyle başlayabiliriz. Şimdi bu da yine e, basıncın bir konusu. Kimyada bileşik oluşumu. Biz burada kimyayla ortak çalışıyoruz. Biraz önce ne dedik zaten? Fisyon, füzyon tepkimeleri dedik. Yani hidrojenle oksijenin gelip kabataslak yazacak olursak bir tane suyu oluşturması işte. Bunların hepsi fizikte oluyor, kimyada oluyor. İvme etkileniyor. O zaman ivme de benim bağımlı değişkenim. Yani burada ivme kime bağlı oldu? Kuvvete bağlı oldu. Adı üstünde bağımlı değişken. Anlaşıldı mı? Evet. Arkadaşlar şimdi e, ara verelim, tamam mı? Aradan sonra on dakika. on dakika aradan sonra devam ederiz.